Haydi Enes abi.
Haydi Enes, haydi Enes, haydi. Halkaların içerisinden yürüyerek birinci topu gitti. <laughs> Şu kabın içerisine taşımaya çalışacak Enes. Bakın burada bir sürü topumuz var. Hayır, Enes abin şimdi taşları, topların hepsini deneyecek. Bakalım kaç tane götürebilecek. Şimdi burada Yusuf sen çekilsene. Enes abin götürüyor, bak bak. Enes topu düşürmeden götürebilecek mi? Bakın yavaş yavaş halkaların içinden yürüyor. Gidiyor gidiyor. Hadi, çok heyecanlı bir an. Çok heyecanlı bir an. Çok heyecanlı bir an. Aferin Enes. Yaşasın. Oley. Bir de Fatih Selim denesin şimdi. O zaman önce sen dene. Evet, büyükten küçüğe doğru gidelim. Önce en büyük Enes'ti, sonra da Yusuf'tu. Hadi koş bakalım. Şimdi Yusuf denesin. Fatih Selim'le Yusuf bir hafta sonra aynı yaşta olacaklar. Tamam mı? İkiniz de aynı yaşta, ikiniz de aynı büyüklükte olacaksınız. İkisi de beş olacaklar.
Hayır, elinde tutma ama elinde tutarsan olmaz baştan.
Ağzında sadece, evet. Hadi.
Baştana gerek yok.
Ay, Yusuf geliyor. Gelemiyor. <laughs> Yusuf, bu son kez deniyorsun. Sonra sıra Fatih Selim'e geçecek, tamam mı? Son denemen. Dene bakalım. Kaç tane gideceksin? Konsantre ol. Konsantre ol. Evet. Evet. Hadi Yusuf. Hadi Yusuf. Hadi. Çok iyi gidiyorsun. Bravo Yusuf'a. Bravo, bravo, bravo. Sanırım bu iş olacak. Hadi Fatih Selim kalk, sıra sende geliyor. Hadi. Hadi, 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 hadi. Yusuf'cum. Hadi Yusuf. Çok heyecanlı. Oley! Yaşasın. Sıra Fatih Selim'de. Çak Yusuf.
Ama ben şu yerde.
<laughs> Fatih Selim bakalım başarabilecek mi? Hadi anneciğim.
Ağzına topu.
Topa.
Topu taşımaya başlıyor. Enes de Yusuf da bu işi başarıyla tamamladılar. Sırada Fatih Selim var. Yavaş anneciğim. Yavaş. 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 Çok kendinden emin ve çok hızlı. Oo, süper, süper, süper. Harikasınız çocuklar. Şimdi sıra Enes'te. Hadi. Şimdi Enes geliyor. Enes geliyor. Hadi Enes. Evet, gördüğünüz gibi. Hadi. Oley. Bravo. <laughs> Çok sevindiler. Bakalım kaç tane topumuz olmuş burada. Dört tane. Sırada kim var? Yusuf var. Hadi Yusuf'cum, sıra sende. Hadi Yusuf. Gel bakalım. Şimdi Yusuf geliyor.
Ama bu en
Evet. Hadi, hadi Yusuf. Hadi Yusuf. Geliyor, geliyor, geliyor. Yusuf geliyor.
Hadi hadi.
Oley, oley, oley. Süpersin. Hadi Fatih Selim, sende sıra.
Ben yapamam.
Anneciğim, seni merakla bekliyoruz.
Bak yok, tutmak yok.
Tutmak yok, evet. Aa, aa, yandın, yandın.
Hayır ama üç kere yapınca olacak.
Ha, denesin mi tekrar, izin verdiniz? Yine olmadı.
Son attım bak.
<laughs> Son hakkını da dene bakalım.
Hızlı gitme bak.
Bak hızlı gitme, dikkatli ol.
Bir dakika şöyle yapacaksın.
Hadi. Şimdi deniyor. <laughs> Olmadı anneciğim. Sen artık sıranı ver Enes abine.
Hayır yanlışlıkla.
Tamam, bekleyeceksin ama sıranı. Tamam mı? Sıra Enes'te.
Bekle topu aradım.
<laughs> Topu al, tamam. Enes'e bakın. Wow, şuraya bakın. Enes Enes getiriyor getiriyor. Yaşasın.
Hı?
Ve oldu.
Evet oldu. En, en hızlı ben yaptım değil mi?
Yaşasın. Evet, Yusuf da yapsın. Yusuf da.
Ben de.
Şimdi üçünüz de aynı anda önce kim götürecek? Hadi bakalım önce kim gelecek? Gelin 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 gelin. Hadi hadi. Aa, aa Yusuf Yusuf birinci oldu. <laughs>
Bu işte usta ben.
Hadi bir daha. Üçünüz birden tekrar başlayın.
Ama
Hadi. Aynı sırada duracaksınız ama, tamam mı? Aynı yerde durun. Bekle. Bekle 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 bekle. Başla. Başla başla başla. <laughs> Yusuf, Yusuf devirdi. Fatih Selim getiriyor. Ve bravo. Fatih Selim başardı. Hadi arkadaşlara bir selamlar, bay baylar yapalım. Çocuklar, hepinizi çok seviyoruz.
bye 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 bye.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.